Bir zamanlar üç oğlu olan yaşlı bir değirmenci varmış. Değirmenci öldüğünde oğullarına bir değirmen, bir eşek ve bir kedi bıraktı. En büyüğü değirmeni aldı, ortadaki eşeği aldı ve en küçüğü kediyi almak zorunda kaldı. Ağabeyler ona güldü ama kedi, ona bir çift çizme ve bir çanta verirse küçük kardeşini zengin edeceğine söz verdi. Sahibi şaşırdı, ancak kedinin isteği yerine getirildi. Kedi hemen botlarını arka ayaklarıyla çekti, çuvalın içine yulaf koydu, omuzlarına attı ve avlanmaya başladı. Ormanda çantayı açtı, yere attı ve kendini çalılıklara sakladı. Uzun süre beklemesi gerekmedi. Meraklı bir tavşan dört nala çuvala gitti ve yulafla ziyafet çekmek için çuvala tırmandı. Ve kedi bunu bekliyordu. Çalılıktan atladı, çuvalı sıktı, omuzlarına kaldırdı ve kraliyet kalesine gitti. O ülkenin kralı, iyi yemeklerin büyük bir aşığıydı. Kedi ona derinden eğildi, tavşanı uzattı ve efendisi Marius de Karabas'ın bir hediyesi olduğunu söyledi. Kral bu sürpriz karşısında hoş bir sürpriz yaşadı. Kedi gerçek bir asil gibi eğildi ve yola çıktı. Ertesi gün yine çuvalla ava çıktı. Bu sefer iki şişman kekliği yakalamayı başardı. Kral başka bir hoş armağan görmekten çok mutlu oldu. Kedi birkaç hafta üst üste krala keklik ve tavşan takmaya devam etti. Ancak aç ve bir deri bir kemik kalmış sahibine bu konuda hiçbir şey söylemedi. Kedi sarayda bir prenses gördüğünde çok güzeldi. Kedi, efendisi için harika bir eş olacağını anladı. Ve böylece kral nihayet Marki ile tanışmak istedi. Kedi, değirmenlerin olduğu yerde onu yarın bir yürüyüş için bulabileceklerini söyledi. Ve kendisi değirmene tam hızla koştu. Sahibini gören kedi, yarın nehirde yüzmesi gerekeceğini ve sonra hayatının değişeceğini söyledi. Ertesi sabah suya girer girmez kedi kıyafetlerini kaptı ve çalıların arasına sakladı. O anda yolda kraliyet arabası belirdi. Kedi yola atladı ve ciğerlerinin tepesine bağırdı, "Kurtar beni! Yardım! Marius de Karabas boğuluyor." Bunu duyan kral, Marki'yi sudan çıkarmayı emretti. Değirmencinin oğlu, iki muhafız onu ılık suda güneşlendiği nehirden sürüklemeye başladığında çok korktu. Kral ona ipek kıyafetini getirmesini emretti. Değirmencinin oğlu başlangıçta reddetti. Ancak altın işlemeli kıyafetleri o kadar çok sevdi ki kraliyet kıyafetini memnuniyetle giydi. Kral, onu güzel prensesin oturduğu arabaya davet etti. Değirmencinin oğlu şaşkına döndü, ancak daha fazla uzatmadan arabaya bindi. Bir dakika sonra, araba devasa bir şatoda yaşayan dev insan yiyen deve ait tarlalar ve çayırlar arasında yuvarlandı.
Kedi hiç vakit kaybetmedi ve ruh neydi, arabanın önünden orakçıların alnının teri içinde çalıştıkları çayırlara doğru koştu. Onlardan bu tarlaların Marius de Karabas'a ait olduğunu söylemelerini istedi, aksi takdirde kötü yamyam onları yer. Şaşıran orakçılar cevap veremeden, kralın arabası kalktı. Kral kimin çayırları olduğunu sorduğunda, dostça bir koro halinde bu tarlaların Marius de Karabas'a ait olduğunu söylediler. Bu sırada kedi, doğrudan insan yiyenin kalesine gitti. El becerisiyle taş duvarın üzerinden atladı ve kaleye girdi. Yamyam, çeşitli tabaklarla dolu büyük bir masada oturuyordu. Çizmeli kediyi görünce, böyle bir küstahlığa çok şaşırdı. Kedi devle dalga geçmeye başladı ve aslana dönüşemeyeceğini söyledi. Kedinin bu sözleri söylemeye vakti kalmadan Yamyam, tüylü bir yelesi olan kocaman bir aslana dönüştü. Kedinin ruhu korkudan botlarına girdi, ancak bunun üstesinden geldi ve Yamyam'ın asla bir fareye dönüşemeyeceğini söyledi. Korkunç aslan ortadan kayboldu ve yerine küçük bir fare belirdi. Ve tek ihtiyaç duyduğu şey buydu, göz açıp kapayıncaya kadar fareyi yakaladı, yakaladı ve yedi. Tam bu sırada kraliyet arabası kalenin avlusuna gitti. Vagon kapılarını açan kedi nazikçe eğildi ve Marius de Karabas'ın kalesinde herkesi görmekten memnun olduğunu söyledi.
What?
Bu sözlere şaşkınlıktan kimin daha uyuştuğunu söylemek zor, kral ya da değirmencinin oğlu, zaten hiçbir şey anlamamış. Kedi konukları masaya götürdü. Akşam yemeğinin sonunda kral, sonuna kadar yemek yemiş, Marki'nin gerçekten çok değerli bir adam olduğunu, bu nedenle kızını memnuniyetle karısına vereceğini söyledi. Prenses mutluydu, genç, yakışıklı ve ayrıca zengin Marki'yi gerçekten seviyordu. Yakında bir düğün oynadılar. Böylece değirmencinin oğlu bir prensesle evlendi ve prens oldu. Hepsi, özellikle sarayda çizmelerle gururla ilerleyen kedi, sonsuza dek mutlu yaşadı. Bir zamanlar uzak bir diyarda bir prens varmış. Evlenme zamanı geldi. Kral, oğlunun gerçek bir prensesle evlenmesini istedi. Kraliçe oğluna sadece kralın ve kraliçenin kızı olmasını değil, aynı zamanda onun nazik, zeki ve zarif olmasını diledi. Ve kendisi de kalbinin emirlerini takip etmek istedi. Prens gelini aramaya gitti. Birkaç günlük yolculuktan sonra en yakın krallığa ulaştı. Yerel kral kibar ve yakışıklı prensi severdi. Ve onu kızına götürdü. Prenses çok güzeldi. Fakat onunla konuştuktan sonra, prens onun çok aptal olduğunu anladı ve onunla konuşacak hiçbir şey yoktu. Özür diledi, hoşça kal dedi ve yoluna devam etti. Bir sonraki krallıkta, kral ve kraliçe genç prens tarafından büyülendi ve onu hemen kızlarıyla tanışmaya davet etti.
Onu prensesin yemek yediği yemek odasına götürdüler. Genç adam selamladı ama kız ona bakmadı bile. Akşam yemeği konusunda çok tutkuluydu. Prens, prensesin onu umursamadığını düşündü. Veda ederek bu krallığı da terk etti. Prens, sevgilisini bulmak için tüm dünyayı dolaştı. Çok uğraştıktan sonra uygun bir gelin bulma umudunu kaybetti. Kral ve kraliçe bu konuda çok endişeliydi. Yine de oğullarının yanlış kızla evlenmediğine sevindiler. Bir gece şiddetli bir fırtına başladı. Bir kova gibi yağmur yağdı, şimşekler çaktı ve gök gürültüsü gürledi. Prens uyuyamadı, şimşek çakmalarını izledi ve prensesini hayal etmeye devam etti. Aniden kapı çalındı. Prens açıldığında eşikte genç bir kız duruyordu. Her tarafı yağmurda sırılsıklam olduğu için şiddetle titriyordu. Zavallı kız, bu şiddetli havanın ortasında yalnızdı ama yağmurda bile çok tatlı görünüyordu. Ormanda kaybolduğunu ve evin içinde ısınmasını istediğini söyledi. Prens zavallı kıza acıdı ve eve girmesine izin verdi. Onu oturma odasına götürdü ve şöminenin önüne oturdu. Kız, uzak bir krallıktan bir prenses olduğunu söyledi. Saldırıya uğradılar ve ailesi onu iki askerle kaleden dışarı çıkardı. Ancak fırtına sırasında kayboldular ve prenses yalnız kaldı. Kraliçe için buna inanmak zordu ama kızı böyle havalarda dışarı atamazdı. Prens oturma odasına girdiğinde kraliçenin verdiği kuru ve temiz elbiseyi çoktan giymişti. Şimdi göz kamaştırıcı görünüyordu. Prens gözlerine inanamadı. O aşık oldu. Ancak babasının emriyle gerçek bir prenses değilse bir kızla evlenemez. Kraliçe prensin aşık olduğunu fark etti. Ona güven verdi ve misafirlerinin doğruyu söyleyip söylemediğini nasıl öğreneceğini bildiğini söyledi. Kraliçe genç kız için hazırlanan misafir odasına gitti ve yatağının altına küçük bir kuru bezelye koydu. Üstüne altı şilte daha koymasını emretti. Yakında kız odasında yatmaya gitti. Ertesi sabah herkes hevesle prensesin uyanışını bekliyordu. Ve uyandığında kraliçe o gece nasıl uyuduğunu sordu. Kız, gece için çok minnettar olduğunu ve dışarıda yağmurda çok daha kötü uyuyacağını söyledi. Buna rağmen çok kötü uyudu ve yeterince uyumadı. Ve şimdi sanki bir taş üzerinde uyuyormuş gibi sırtı ağrıyor. Kraliçenin beklediği cevap buydu. Yedi yatağın altına gizlenmiş bezelyeyi sadece bir prensesin hissedebileceğini biliyordu. Bunu duyan ve kızın gerçek bir prenses olduğunu öğrenen prens, krala onunla evlenmek istediğini söyledi. Kral ve kraliçe, oğulları ile prensesin evliliğini mutlu bir şekilde kutsadılar.
Prens, kızdan krallığındaki savaş bitene kadar sarayda kalmasını istedi. Ve kendisi de ülkesini kurtarmak için birliklerini gönderdi. Yakında evlendiler ve sonsuza dek mutlu yaşadılar.